Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün güzel bir kek yapacağız arkadaşlar. Annemin mısır unuyla yaptığı keki yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. 3 tane yumurtamı kabıma aldım. 1,5 bardak da toz şekerimi koyuyorum. Ve güzelce çırpıyorum. İyice bir köpürene kadar çırpacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamı çırptım. Şimdi bir bardak 200 miligramlık bir bardak sıvı yağ ve sütümü koyuyorum. Sütüm oda sıcaklığında ılık olacak. Şimdi mikseri kullanmayacağım artık. 1,5 bardağı unumuz var arkadaşlar. Eleyerek koydum ben. Rahmetli anneciğimin kekini arada yapıyorum. Annemin ellerine sağlık. Yapardı bize. Mısır unuyla kek yapardı. Bayılarak yerdik. Şimdi bizler de yapıyoruz ama o lezzeti vermese de annemi hatırlamak için sade yaptığım keklere 2 kaşık da olsa mısır unu katıyorum. 1,5 bardak da mısır unum var. Onu da kontrollü bir şekilde ekliyorum. Bu arada bir kabartma tozu, bir pakette vanilya ekliyorum. Onu da unumla birlikte karıştırıyorum. Hepsini koydum. Ununa göre değişim yapabilir. Şu anda biraz daha un istiyor arkadaşlar. Biraz daha un ekleyeceğim. Bir yarım bardak daha. Evet. Şöyle hamurumun kıvamını göstereyim. Yarım bardak un ekledim. Şu anda 2 bardak un, 1,5 bardak da mısır unu eklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi tepsime alacağım. Tepsimi sıvı yağ ile yağladım. Tepside yapacağım. Fırınımı önceden 180 derecede ısıttım. Sıcak fırına göndereceğim arkadaşlar.
Şimdi fırınıma gönderiyorum. Evet, kekimi çıkardım. Ön sıcaklığı geçtikten sonra sizler için kesmek istiyorum şöyle. Kokusu muhteşem. Keşke sizler de duyabilseydiniz arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Sizlerin destekleri beni mutlu ediyor. Videolarımı izleyip kanalıma abone olmanızı istiyorum lütfen. Şöyle çıkarayım bir tane. Yumuşacık. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun.